Merhaba değerli izleyiciler ve takipçiler. Avrupa Birliği kıtada ücretsiz seyahat edebilmeleri için Türkiye'nin de aralarında bulunduğu birçok ülkede yaşayan otuz altı bin gence bilet verecek. Bakalım hemen detaylara. Avrupa Birliği Komisyonu'ndan yapılan açıklamada Avrupa Birliği'nin Discover Europe yani Avrupa'yı Keşfet programı kapsamında on sekiz yaşındaki otuz altı bin gence Avrupa'yı seyahat edebilmelerine olanak sağlayan ücretsiz tren bileti verileceği duyuruldu. Gençlerin bu olanaktan faydalanabilmesi için internet üzerinden birkaç soruyu cevaplaması gerekiyor. Ücretsiz tren bileti kampanyasına iki bin beş doğumlu gençlerin Avrupa Gençlik Portalı'nda hazırlanan sayfa üzerinden başvuru yapması gerekiyor. Başvurular başladı ve on sekiz Ekim'e kadar da devam edecek, bilginiz olsun. Kampanyaya Avrupa Birliği ülkelerinin yanı sıra Erasmus Artı programına dahil olan İzlanda, Liechtenstein, Kuzey Makedonya, Norveç, Sırbistan ve Türkiye'den de gençler katılabiliyor. Ücretsiz seyahat imkanı elde eden gençler biletleri bir Mart iki bin yirmi dört ile otuz bir Mayıs iki bin yirmi beş arasında en fazla otuz gün boyunca kullanabilecek. Seçilen otuz altı bin genç aynı zamanda toplu taşıma, kültürel mekanlar ve faaliyetler, konaklama, gıda, spor gibi alanları da kapsayan yaklaşık kırk bin noktada indirim imkanından faydalanabilecek. Biletler Avrupa'nın bazı yerlerinde adalara veya tren imkanı olmayan bazı noktalara gidişler için de kullanılabilecek. Konuyla ilgili yorumlarınızı, bildiklerinizi videonun altındaki kısma da yazıp bizlere iletebilirsiniz. Yeni haberlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.